Yapıyorduk. on beş dakikada herkes bir öykü yazıyordu.
Süper.
Yapıyorduk. Şimdi şöyle, e, kısa öykünün anavatanı Amerika'dır abi. Neden? Çünkü Amerikan hayat tarzı o kadar hızlıdır ki okurun hemen tüketeceği bir şey lazımdır. Gerçi bizde şöyle tabii canım, öyle deyince bizde Ömer Seyfettin yok mu diyeceksin de.
Evet.
Yani daha ziyade endüstriyel hale gelen, daha böyle e, gelenekselleşen ya da yaygınlaşan öykü e, türü olarak kısa öykü Amerika'dan yayılmıştır. Şimdi dolayısıyla e, bu e, hızlı yaşanan bir çağın türüdür. Dolayısıyla ben de orada, biz de orada şey yapmaya çalıştık. Yani ben yazamam diyen insanların eline veriyorduk kalemi. on beş dakikada bir bakıyorsun o kadar güzel şeyler çıkıyor ki.
Evet.
Ee, yazma alışkanlığını geliştirmek, efendim söyleyeyim, e, bir öykü okuma alışkanlığı geliştirmek, kitaba aşina kılmak açısından böyle bir uygulama yapmıştık. Aslında bu çok özgün bir uygulama değildi. Şöyle söyleyeyim, örnekleri var.
Ya evet.
Mesela doksan yedi doksan sekizde, doksan yedide şeyde başlayan, doksan sekizde de Ankara Öykü Günleri'yle devam eden Özcan Karabulut'un öykü saatleri olurdu.
Hmm.
Orada Bilim Sanat Kitap Evi'nde. Sonra o kitap evi kafe oldu mecburen çünkü <laughs> kitapçılar krize girdiği için. <laughs> Ondan sonra onun bodrumunda mesela öykü saatleri oldu. Biz de biraz ona öykünen çalışmalar yapmıştık vakti zamanında. E, ama araya deprem girdi, şu oldu, bu oldu, şoför atladı, lastik patladı, biz tembeldik <laughs> falan, bu işler böyle abi ya.
Evet ya deprem de, de, <laughs> de bak yani hemen e, şairane yazılar var aslında, e, değil mi, patladı.
Evet.
E, yani bu noktada aslında e, hikaye anlatıcılığı iki binli yıllar, yani e, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı yılında Türkiye'de bir ivme başlattı. Özellikle bunu yabancı e, ülkelerden gelip ve Türkiye'de hikaye anlatıcılığı yapan kişiler oldu. E, Jüdet vardı. Ben Jüdet'te iki bin on yedi yılında e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde tanıştım. Ondan sonra Nazlı Çevik var, Azizi. E, ve onlardan sonra bir ekol, Müjdat Ataman var. Bunlar e, bir hikaye anlatıcılığı performansı da gir-, girmeye başladı Türkiye'ye. Bunlar aslında biz belki de e, niye belki bunlar teveccüh görmüyor? Aslında biraz da şu oluyor, gösteremiyoruz. Bir yabancı yapınca görünce.
Şimdi bir saplama yapayım mı abi? Çok özür dilerim, sözünü kesiyorum.
Evet.
Sunay Akın bin dokuz yüz doksanların ortalarında Kadıköy'deki kafelerde sohbet toplantıları, öyküler yapıyordu.
Evet.
Aynısını aslında televizyonda yaptı. Onlar hiç yapmadan yirmi yıl önce yapıyordu bu işi.
Evet. Yapıyordu. Evet.
Ee, bin dokuz yüz doksan beşte abi bu iş e, kuramsal ve e, sanatsal anlamda Adam Öykü'yle aslında Türkiye'de çok ciddi bir çıkış yapmıştı. Adam Yayınları'nın öykü dergisi vardı.
Evet.
Uzun yıllar devam etti. Yani e, fakat tabii iki ayda bir yayınlanırdı. Bende bütün sayıları vardır. E, öykü kuramı e, ve öykü örnekleri açısından son derece güzel, dolu bir dergiydi Adam Öykü.
Daha sonra e, bildiğim kadarıyla İmge çıkardı öykü dergisi. Hatta Özcan Karabulut e, editörlüğünü yaptı. Çeşitli öykü dergileri çıktı ama Adam Öykü kadar birikimli olmadı. E, abi zaman öyle bir değişiyor ki okuma alışkanlıkları değişiyor. Bir defa şu var yani doksan beşte Adam Öykü çıktığı zaman mesela sanal ağ yoktu yani internet. Ben onu sanal ağ diye Türkçeleştirmek eğilimindeyim.
Evet.
E, Oktay Sinanoğlu'ndan da e, mülhem. E, şimdi e, böyle insanları oyalayacak başka bir şey yoktu.
Evet. İnsan, evet.
İnsanlar daha çok okuyabiliyordu. Mesela şöyle, ben kütüphanemin temelini e, Kadıköy e, efendim söyleyeyim Uğur Mumcu otobüsünde yani e, şey adını sen getir ya. Ya Uğur Mumcu otobüsünde işte şeyde e,
Fener tarafına mı?
değil değil abi Anadolu yakasında ya. E, Kartal'da doğru giderken yani ondan sonra yetmiş durak falan geçiyorsun yani eve gidinceye kadar.
Kartal. Oy oy oy.
E, şimdi <laughs> para o zaman asistanım. E, para da yok cepte. <laughs> Kadıköy'e gidiyorum. Şimdi var mı artık pazar günleri kitap pazarı bilmiyorum da. Kadıköy meydanında kitap pazarı olur abi.
Evet. İkinci el indirimli.
İkinci el indirimli bütün <laughs> korsan.
Korsan. <laughs>
<laughs> Tamam mı? Ondan sonra dar gelirli hani okuma meraklısı böyle manyaklara hitap eden gidiyorsun abi yerden kitap seçiyorsun böyle domates seçer gibi. Ha şurada bir şey varmış ama bir şey söyleyeyim. Oradan bulduğum kitapların pek çoğunu daha sonra bulamadım yani. Onu da söyleyeyim.
Ee, geçen ben de bir tane böyle fuarda, geçen yıl fuarda çok iyi kitaplar buldum. İkinci elciden buldum.
Evet doğrudur.
Baskısı yok.
Yok.
Ee, Mustafa Işık yazmış, e, araya muhabbet girince teveccüh buyurdunuz, gönlünüze bereket dilerim.
Tabii. Estağfurullah.
Kıymetli hocam, şeref duyarım. Hocamıza saygı ve muhabbetle demiş.
Çok teşekkür ederim.
Ama e, mutlaka e, bu e, konuda e, sizi bir e, dahil edelim Van Sanat Edebiyat e, konuşmalarına.
Eksik olmasın. Estağfurullah. Estağfurullah. Çok memnunum. Çok memnunum. Şeref duyarım. Çok memnunum. Şeref duyarım.
E, orada bulunursanız e, en azından Van'ın e, içinde bulunan sanatsal etkinliklerin içinde senin gibi değerli, aynı zamanda ödül almış ve mizahi yönü çok fazla gelişmiş, <laughs> muhabbeti güzel, keyifli yapan e, bir yazarın da mutlaka bulunması gerekir.
Estağfurullah. Estağfurullah abi. Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. İnşallah. Tabii ne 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 ne, ne olur.
E, yani Mustafa Işık'ın bir yönü daha var ki şöyle yapıyor. E, mesela eli kalem tutan gençlere bir de e, yol göstermeye çalışıyor.
Aha.
Bu noktada mesela e, paslaşmalarda en azından öykü dört tane kitap ve ödül almış bir şair yazar olarak senin bilgi ve tecrübelerinin mutlaka yararlanması gerekiyor.
Estağfurullah. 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 Estağfurullah.
Atilla Yazıcıoğlu, Urartu göz doktoru sevgili Atilla hocamız. E, Avşar Bey'e ve Aziz kardeşime selamlar.
Evet Atilla Bey, evet evet sağ olsun.
Sevgili doktorumuza.
Aa, çok teşekkür ediyoruz izliyorsa çok teşekkür ediyorum sağ olsun.
<laughs> Değil mi?
Sağ olsun, eksik olmasın.
Atilla hocam da Van için çok değerli bir e, kişi.
Tabii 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 tabii.
Baran Hoca, Baran Bari İlhan e, gerçekten Van'da e, inanılmaz işler yapıyor.
Tabii tabii. Baran Barican tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Kendilerine Baran hocamıza selamlar olsun.
Yani şey yaptıkları O kurdukları merkez de gerçekten Van'da çok önemli bir hizmet görüyorlar. Yani öyle böyle değil.
Ee,
Ben benim annem şimdi artık yanımıza yerleşti. Van'a hep sağlık turizmi için geliyordu. <laughs> Geliyor gidiyor işte Atilla Bey benim doktorum, illa ona gideceğim. Ondan sonra e, ona düzenli gider görünür muhakkak. Atilla Bey son derece ilgili, e, son derece sevecen bir insan.
evet.
E,
Ee, Atilla Bey'in bir de kardeşi var. Ee, kendisi Yusuf. Ee, onun onun mizahi yönü de çok gelişmiş.
evet.
Biz birlikte, o da çocuk doktorluğu hekim.
Ne güzel. Ha.
Bazen benim programları izliyor, durumları izliyor. Bazen böyle bir e, hasbihal ediyoruz.
Evet.
Keyifli bir yönü var.
Evet, çok güzel.
E, Atilla Bey'e de selam olsun yazdığı için, değil mi?
Selam olsun. Evet, sizin, tabii ki. Çok teşekkür ediyoruz ilgilendiği için.
Böyle <laughs> Evet, e, adayımız Hayrettin e, nasıl ödül aldıktan sonra e, kitaptaki ilgi, alaka ve satışlar nasıl oldu?
Sağ olsun. Eksik teveccüh göstermiş. Sağ olsun.
Artış oldu mu? <laughs> Satış olmadığı zaman <laughs> öyle durduğuna göre abi durdu. <laughs> Atilla.
Size bakıyorum size. <laughs> Sevgili seyirci. <laughs> Kitap zaten bende var. Sizde yok.
Evet, e,
<laughs> Şimdi abi şaka bir yana. <laughs>
<laughs> şey, zaten biliyor. <laughs> Mizah yazarı olunca
Korkunç satıldı. Bildiğiniz gibi değil falan.
bir de tükendi abi ilişki.
Yani dehşet satıştan kırılıyoruz yani. Falan. Abi şimdi şu var tabii yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi sektörün içinden biri olarak söylüyorum falan.
Adamlar şey diyormuş. Adamlar programda sadece güldüler.
Ya, <laughs> aynen. Gerek yok almaya. Güldük abi daha. Cem Yılmaz öyle diyor. Güldük daha ne yapalım falan. Şimdi şöyle söyleyeyim abi. Şimdi mesela şeyi açıyorum. Bak. Gabriel Garcia Marquez yirmi yüz değil mi?
O değil mi?
Yüzyıllık yalnızlık mı ya falan yani.
Yüz yılın yalnızlık değil mi?
Bütün şey şöyle söyleyeyim. Ben üniversitede bakıyorum.
Bir de onun şey mi vardı? Benim hüzünbaz orospularım mı vardı? Değil mi?
Aynen, aynen. Benim hüzünlü orospularım.
Hüzün, ve hüzünbaz orospu.
Ondan sonra işte labirent, labirentindeki general vesaire falan.
Değil mi?
Ondan sonra başkan babamızın sonbaharı. Nasıl ukalalık ediyorum ama böyle.
Ama, ama şey iyi almış yani o dönem bin dokuz yüz altmış dörtte Nobel ödülü almış.
Ondan sonra şimdi şunu söyleyeyim.
Ben de bir ara benim bir şeyim vardı, böyle bir manyaklığım vardı. Bütün Nobel ödülü alanları hepsini ezberliyordum. <laughs>
Çok abi önemli bir şey, öyle deme. Şimdi e, sene doksan dört müydü neydi?
Ve hangi eserle aldığını da ezberlemiştim.
doksan iki, doksan üç, doksan o yıllar bakıyorum böyle her üniversite öğrencisinin elinde Marquez var, tamam mı?
Değil mi?
Bir ön yargılan diyorum. Herkes de bunu okuyor falan diyorum, tamam mı? Şimdi bakıyorum ulan Marquez görse, birinin elinde Marquez görsem var ya elini öpeceğim.
Ya
Yani şunun için söylüyorum abi. O zamanlar bundan otuz yıl öncesinden bahsediyorum tabii.
değil mi? Mesela
İkinci meşrutiyet. Bak o zaman yani evet. Düşün. İkinci meşrutiyet falan. Değil tabii. Yani <laughs> yoksa <laughs> O üniversite öğrencilerinin elinde kitap olurdu abi.
Değil mi? Yani alırdı yani. En azından hava olsun da mesela değil mi?
Hava olsun diye abi.
Bir ara mesela Oğuz Atay çok tutulurdu ya.
Yani böyle herif elinde böyle şeyle gidiyor. Ta, ah!
Değil mi? Tutunamayanlar falan.
Ulan ya ne diyordum ulan bu hani şimdi görünce şimdi hani şimdi şöyle adamın elinde mesela farmakoloji kitabı.
Evet.
Yani değil mi? O De Gaulle Caddesi'nden çıkıyor herif, beyin turşuya dönmüş böyle. O gün böyle anla A C inhibitörleri anlatmış falan ama bir yandan Marquez var.
Evet.
O duruyor yani hani beyni bir yandan abi şey yapalım.
Bir ara da Camus çok meşhurdu.
Evet abi.
Yabancı.
Tabii.
O da bin dokuz yüz elli dört Nobel.
Evet. Nobel ödülü tabii.
<laughs> Değil mi?
Yani kamu. Şimdi keşke yani şey olsa. Yani üniversite öğrencileri okuyordu. Ne olursa moda falan. Yani Erich Fromm mesela, tamam mı?
Yani değil mi? Fromm mesela.
Yani böyle bakıyorum ama sağlıklı toplum, efendime söyleyeyim işte özgürlük korkusu, ondan sonra falan.
Sevgi.
Bunlar böyle üniversite öğrenciliğinde yaygındı. Şimdi yok. Şimdi bunu niye söylüyorum?
Mesela Pamuk, benim üniversite yıllarımda Pamuk çok meşhurdu. Yeni Hayat.
Ha, ya, tabii.
Değil mi?
Yani do- mesela doksan beşte Yeni Hayat patladı.
Yok, evet, evet.
Ondan önce Sessiz Ev. Ondan önce Kara Kitap.
Zaten benim üniversite, üniversite yıllarım zaten o.
<laughs> Şimdi yaşımız ortaya çıkıyor.
<laughs>
<laughs> O zaman ben okuyorum. Namık Kemal şeyde falan değil tabii. Ee, şunun için söylüyorum abi. Mesela Marquez değil mi? İşte Nobel ödüllü diyorsun. Çok okunur herhalde falan diyorsun. kırk baskı yapmış. Bakıyorsun abi kırkıncı baskısı bin tane basmış.
Aa.
Tabii abi. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Hani Migros'ta raflara giren hani Yılmaz Özdil makarna yanında satılan kitaplar gibi değil. Yani bu onlar mesela bakıyorsun yüz bin falan diyor. E bakıyorsun abi Camus bin tane basılırsa çok şükür. Şimdi şöyle de e, yayın camiası ile ilgili şöyle bir şey anlatacağım abi. Önemli bir tespit. Evet. Çok özür diliyorum. Biraz e, asık suratlı bir şey olacak ama kitap evlerine girdiğim zaman abi bir e, kampanyalı kitap dağıtım şeyi var. Yani en lüks kitap evine bile girsen e, yayın evlerinin yat, satamadığı kitapların kampanyalı kakalandığı bir raf düzeni görüyorsun.
Hı.
Yeni kitaplar ancak çok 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 satarsa satılıyor. Efendim söyleyeyim, ben çok da şey değil. Mesela hani Bulgakov olsun, işte Dostoyevski'dir, şudur budur, bunların tekrar tekrar satılması güzel ama şöyle bir şey var artık Türkiye'de. Abi bin tane basalım, yolumuza bakalım.
E,
Bir de bir başka yayıncılık şeyi var, sektörü var. O da
telifi bitince yapıştırıyorlar.
o, o ayrı zaten. Yani şöyle söyleyeyim. <laughs> Benim bir profesör arkadaşım var. Herif Avrupa'da Türk İzleri mi ne diye bir kitap yazdı. Na bu kadar. Şöyle.
Gör.
Tamam. Adama elli tane kitap vermiş yayın evi. E şimdi o da diyor ki ya doçentlikte işime yarayacak. Allah Allah'a şükür diyor. elli tane kitabını alıyor, köşesine çıkıyor. Kitap evi onun kitabını tabii öğrenciye yüz defa da satıyor, beş yüz defa, ama hocaya verdiği elli tane kitap.
Evet.
Tamam mı? Herif onu yazana kadar göbeği çatlıyor. Tamam mı? E, şimdi şunun için söylüyorum. Türkiye'de bir başka yayıncılık hilesi ortaya çıktı. E, nereden nereye geldik? Çok özür diliyorum abi. Böyle iç karartıcı konulara gireceğim ama bu konuları bir tespit etmek istiyorum. Şimdi şeyi biliyoruz hepimiz değil mi? Ee, O meşhur orta çağcı e, Eco'yu biliyoruz. Umberto Eco'yu.
Umberto Eco.
Aslında bu orta çağcıdır meşhur. O hepimizin bildiği kitap nedir? Mesela Gül'ün Adı'dır.
Gül'ün adı. elli dört.
Az bilinen başka bir kitabı vardır. Foucault Sarkacı. Foucault Sarkacı, Da Vinci şifresini biliyoruz değil mi?
Evet. E,
Herkes bilir. Gülhaç Şövalyesi işte Da Vinci şöyle yaptı falan filan. Abi Da Vinci şifresinden önce Foucault Sarkacı'nı okuyacaksın. O Gülhaç tarikatı nedir? O masonik şifrelerin kökeni nereden geliyor falan.
e,
Çok güzel harmanlanmış bir ortaçağ kitabıdır. Kitapta şöyle bir ayrıntı vardır. Kendi masrafını karşılayan yazar yayıncılığı diye bir anekdot, bir ayrıntı geçer. Kendi masrafını karşılayan yazar yayıncılığı. Herif bunu yazdığı zaman Türkiye'de bu yok. Şu anda Türkiye'de yayıncılık ona döndü abi. Senden üç bin lira, beş bin lira şey yapıyor yayın evi.
evet.
Kitabını basıyor, dağıtıyor. Sen de diyorsun ki ben yayın, yazar oldum.
Evet.
İşte böyle bir ortamda işte mesela sen tutuyorsun diyorsun adayımız Hayrettin diye bir kitap yazdım.
Evet. <laughs> Kaç tane bastın ve ödül aldın.
Falan ödül aldı. Çok iyi bir gülmece yazarıyım falan. Ya bırak geç bunları ya.
<laughs>
Ya geç bunları, tamam mı? Öyle bir şey yok yani.
Para para yok.
Ya, ya yok, ben bundan telif aldım. Allah var yani. Şimdi ya, yalan olmasın. Araba alamadım ama telif aldım yani. Yani şunu söyleyeyim abi. Yaptığın işin karşılığını almak önemli.
Evet. Değil mi?
Yani biraz, biraz da o önemli.
Marifet iltifata tabidir.
Evet yani o önemli. Ama maalesef Türkiye'de abi yazara iltifat edilmiyor.
Evet. <laughs>
Ya bu şöyle, yazara iltifat etmeyen de sensin sevgili okur yani.
Kendimde <laughs> kendi
Sen ilti, sen iltifat edeceksin ki biz yazacağız yani. O olay.
kendi kendimde şu an e, yazdığım birkaç tane şey var.
Ee,
E, yani bittiği bittiği kitaplar var. İşte bir seyyah der, derviş sofrası bir kitabım var. Ondan sonra e, satış tekniklerinde kitap var. Ondan sonra bir Ebru Masalını da yazdım. Dosya. E, ilk kitabım Davin olduğu için satış olmayınca, para olmayınca <laughs> dedim çıkarsam ne olacak?
ee, yani abi bu bu yani e, o yüzden e, Türkiye'de her sektörde olduğu gibi yayıncılıkta da bir kriz var abi maalesef.
<laughs>
Ne yapalım, bu böyle.
Evet.
Ama işte belki e, seninki gibi güzel programlar böyle ulan bu neymiş, burada bir kitaptan bahsediyor. İşte alalım mı almayalım mı? Adam bir kitap dedi lan falan neydi diye böyle bir ufak ilgi uyandırırsa, bir şey ateşlerse falan.
Evet.
İnşallah diyorum.
Evet, Avşar Çelik'in e, yine diyelim Muzaffer İzgü Gülmece Öykü Yarışması'nda birincilik ödülü e, adayımız Hayrettin kitabı e, Bilgi Yayınlarına çıkmış. E, dileyenler ne yapabilir?
Evet.
İnternetten alabilir.
Bilginin de şöyle söyleyeyim tabii, benim için öne özelliği şu abi. E, Bilgi Türkiye'de Sait Faik, Memduh Şevket Esendal'ı, Halikarnas Balıkçısı'nı, efendime söyleyeyim Atilla İlhan'ı, <clears throat> daha birçok Muzaffer İzgü'yü yayınlayan yayın evidir. Çok köklü bir yayın evidir. Ee, böyle bir yayın evinden bir ödül.
Bir de Turgut Özakman'ı da yayınlıyor.
Tabii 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 yani.
Bak Turgut Özakman.
Aa, onu anmadan olmaz yani. Değil mi?
Yani çünkü Turgut, evet, Turgut Özakman'ın e, bende de tiyatro, tiyatro, tiyatro eserleri olduğu için mesela öykü yazma e, teknikleri yine Bilgi Yayınları'nda e, ve e, toplu oyunları Bilgi Yayınları'nda çıkmış.
Şu Çılgın Türkleri yayınlayan yayın evi. O, o, çok özür diliyorum. Yani böyle e, tabii. Tabii. Tabii tabii tabii. Yani o yüzden böyle bir yayın evinden çıkmak e, büyük bir şey var.
Ve evet, çıkması Turgut Özakman'ın da Bilgi Yayınlarından çıktığı biliyorum.
Evet.
Yani e, bu noktada Beyim e, Aman e, yine Töre Devlet Yayınlarından çıkmış.
Beyim Aman e, evet. Evet.
E, aynı şekilde ödüllü yazar. Tuna'nın Türkü, Tuna'nın Türküsü bu arpa şey Tuna Nehri o değil mi?
Evet. Bulgaristan'daki tabii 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 tabii.
Evet.
Yani e, o e, başka şeyler de var. Yani Tuna e, Bulgaristan Türklüğü ile ilgili e, o şeyle ilgili e, kültür ve tarih unsurları da içeren bir öykü kitabı.
Mustafa Paşa.
Biraz da bunu e, Ömer Seyfettin'in anısına yazdım diyebilirim. E, çünkü Ömer Seyfettin de bir Balkan Türküydü ve Türk kısa öykücülüğünün e, kurucusu diyebileceğim bir insan.
Evet. Değil mi? Kaşağı'yı herkes duymuştur ya.
Andı, Kaşağı'yı değil mi?
Değil mi? Evet.
Efendime söyleyeyim e, Forsa'yı, İncili Kaftan, Pembe İncili Kaftan'ı herkes duymuştur.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, çocukluğumuzun öyküleridir. Tabii burada dediğim gibi bir de eprimiş hikayeler var. Aslında benim eprimiş hikayeler öykücülüğe başlama şeyimdi, kitabımdı.
Evet.
O da tabii onun da şey olması, ödül alması güzel oldu.
Evet, e, Atilla Yazıcıoğlu yazmış. E, sadece internet üzerinde mi satış var? Van'da da satan kitap evi yok mu? <laughs> Özel satıyoruz hocam. <laughs> İs, ismi özel.
Abi <laughs> yok.
<laughs>
Atilla Hocam. Sadece internetten abi. Yani maalesef.
Ya da e, şöyle bir şey yapacağız. Evet var. Yeni satış noktamız belirlendi. E, Avşar Kırtasiye, e, Avşar <laughs> Eczanesi.
<laughs> Ben de ben de de, de ben de kal maalesef şey kalmadı. Mevcut kalmadı. İnternetten daha kolay oluyor.
<laughs> İnternette varmış. E,
Yani şöyle söyleyeyim, şeyde e, Kurgu Kültür Ankara'da İmge'nin üst katındadır mesela.
hmm.
Ondan sonra <laughs> kitap yayınlandı şimdi. İmge'ye gittim. Afşar Çelik var mı dedim. Bir bakalım dediler. <laughs> Üç tane var galiba dediler. <laughs> Kitapçıda üç taneydi. Dost'ta bir tane gördüm. Ondan sonra Yükselce'de gene de girmiş yani rafa.
Ha, iyiymiş. Tabii tabii yani.
Ama onun dışında şeyde var. E, sanal ağ satışlarında var. Yalnız e, sanal ağda şey bitmiş olabilir.
Elinde mevcut var mı?
Elimde bitti abi.
Evet.
Yani sanal ağda Beyim Aman bitmiş olabilir.
Hmm.
Çünkü Töre Devlet kapandı. Yayıncısı da vefat etti rahmetli. O bitti.
Telif kimde? Töre devlette mi sizde?
Abi artık şimdi şöyle <laughs> hani ben bir Dostoyevski olmadığım için böyle uzun süreli bir şey de falan yok.
Yok, beş yıl alıyorlar ya telif.
Yok yok o olmadı. Yani o e, ikinci baskı bir yıl içinde yapılmazsa çoğu yayın evinde şey düşüyor, telif düşüyor.
Öyle mi? Ha.
Bunun kitapların telifini alacak herhangi bir hayırsever yayın evi bulabilirseniz, bulabilirsek ikinci yayın, şeyde baskıyı da belki yaptırabiliriz.
Ondan sonra e, durum vaziyet budur abi.
Ya bizim e, Van'daki şairlerin bir şöyle yönü var.
E,
E, kitaplarını şöyle yapıyorlar. Kendi ellerinde de mevcut oluyor. E, isme özel imzalayıp e, kargo ile gönderiyorlar. Kendi dostlarına, kendi şeylerine. E, ve belli bir ücret takibinde bunu yapıyorlar. E, gerçekten hani bir sonraki şeyde bunu yapabilirsin.
abi,
<laughs> Öneriyoruz. <laughs> Öneri için.
hani diyor ya, amacımız para değil, kar etmek değil. Gerçekten öyle değil. Yani şimdi bu şey değil.
Ya biliyoruz zaten de yani.
Yani e, bir, abi mesele şudur. Yani bir yazar için e, mesele ciddiye alınmaktır. Eleştirilmektir, okunmaktır, dikkate alınmaktır. Bütün sanatkarlar için en nihayetinde böyledir. Yani bu olay. Bir de tabii şu var. Rahmetli babam bana şey söylerdi. Böyle bazen kırılırdım insanların eleştirilerine falan. Rahmetli babam bir sorusunu hiç unutmam. Bana derdi ki, seni kimin beğenmesini istiyorsun derdi. Seni kimin beğenmesini istiyorsun? Bak bu benim için hayatımın anlamı olan bir sorudur. Çok anahtar bir sorudur. Kendimize onu sormamız lazım. Seni kimin beğenmesini istiyorsun abi? Yani şimdi mesela dediğim gibi, şimdi Cemil abi hayatını resme vakfetmiş bir insan. Ondan sonra ne zaman gitse